Merhabalar. Bugün içeceklerimizin yanına veya yemeklerimizin yanına kullanabileceğimiz, tüketebileceğimiz bir menümüz var. Karnabahar, havuç, brokoli ile yapabileceğiniz bir salata türü. Öncelikle bu sebzelerimizi ayıkladıktan sonra yıkayıp tencereye havucu en alta, daha sonra karnabahar, arzu ederseniz de brokoliyi en üste koyarak çok az bir su ilave ederek kısık ateşte 15-20 dakika haşlayabilirsiniz veya bunu benmari usulü ile pişirebilirsiniz. Sebzelerimizi haşladık ve haşlanıp haşlanmadığını anlamak için şu çatalı hafif batırınca gördüğünüz gibi içine giriyor. Haşlanmış demektir. Daha kıtırlı seviyorsanız daha az haşlayabilirsiniz. Ve hemen hemen suyu sıfır oldu. Çünkü ben bir çay fincanı kadar su ekledim. Ve bir tabağa alıyorum. Havuçları vererek kesebilirsiniz. İstediğiniz boyutta. Doğruyorum karnabaharları. İsterseniz siz daha minik minik doğrayabilirsiniz. Aldık. Bir miktar limon suyunu koyup üzüyoruz. Birbirine yediriyoruz yani. Tahinle limonu karıştırırken beyaz bir kıvam alacak. Bir miktar da ezilmiş sarımsak ilave ediyoruz. Tahin limonu biraz fazla sevdiği için ben minik bir limonun tamamını içine ilave ettim. Katılaşırsa bir miktar su ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş beyazlaşıyor. Bir miktar tuzumuzu ilave ettik. Tahin biraz katılaştığı için azar azar biraz daha kıvam alması için boza kıvamına getiriyoruz. Suyu ilave ettik ve karıştırıyoruz. Tahinin kıvamına bakıyoruz. Gayet güzel. Şimdi yoğurdu ilave ediyoruz ve yoğurtla birlikte karıştırıyoruz. Bu sosumuzu hazırladık. İçine yağ ilave etmiyoruz. Çünkü tahin yeterince yağlı ve sebzelerimizin üzerine gezdiriyoruz. Arzu ederseniz üzerine pul biber ekleyebilirsiniz. Sağlıklı bir mezemiz oldu, salatamız oldu. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Yine yerken şifa olmasına niyet edelim. Bereketli ellerinizden bereketli sofralarınız olsun. Kalbinizden sevgi enerjileri aksın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.